Semavi dinlerin hükmü. Sual: Hazreti Adem'den beri peygamberlere gelen semavi dinlerin hükümleri aynı mıydı? Cevap: Allahü Teala'nın var ve bir olduğunu bildiren ilahi dinlerin hepsi insanlar tarafından bozulmadan önce inanılacak şeyler bakımından birbirinin aynıydı. İman yönünden aralarında fark yoktu. Âmentü'nün esası her dinde aynıydı. Her dinde Allah'ın var ve bir olduğu, cennet, cehennem ve ahiret hayatı bildiriliyordu. Bunlarda değişiklik olmaz. Fakat amele ait hükümlerde her peygamberin dini farklıydı. Mesela namaz vakitleri ve rekat sayıları farklıydı. Oruç farklıydı. Haram ve helaller farklıydı. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Sana da daha önceki kitabı doğrulamak ve onu korumak üzere hak olarak kitabı yani Kur'an'ı gönderdik. Artık aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet, sana gelen gerçeği bırakıp da onların arzularına uyma. Ey ümmetler! Her birinize bir şeriat ve bir yol verdik. Allah dileseydi sizleri bir tek ümmet yapardı. Tek din gönderirdi. Fakat size verdiği şeriat din sizi denemek içindir. Öyleyse iyi işlerde birbirinizle yarışın. Hepinizin dönüşü Allah'adır. O ayrılığa düştüğünüz şeyleri size bildirecek, haber verecektir. Maide Suresi 48. ayeti. Ayet-i kerimede bildirildiği gibi İnsanların tek ümmet yapılmadığına, yani tek din gönderilmediğine dair birkaç örnek verelim. 1. Musa aleyhisselamın dininde yenilen hayvanların iç yağları haramdı. Halbuki İslamiyette haram değildir. Bir ayet-i kerime meali şöyledir: Yahudilere tırnaklı hayvanlarla sığırı ve koyunun iç yağını haram kıldık. En'am suresi 146. ayeti. 2. Hazreti Adem'in çocukları biri oğlan biri kız olmak üzere hep ikiz olurdu. İkizler evlenemezdi. Ötekilerle evlenebiliyordu. Daha sonra kız kardeşle evlenmek yasak edildi. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan biri olan Kabil kendi ikiziyle evlenmek istedi. Kabil'in kurbanı kabul edilmeyince kardeşini öldürdü. Kur'an-ı Kerim'de bu husus mealen şöyle bildiriliyor. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak anlat. Hani birer kurban takdim etmişlerdi de, birisinden kabul edilmiş, diğerindense kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen kardeş Kabil, kıskançlık yüzünden andolsun seni öldürüceğim dedi. Diğeri de, Habil, Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder. Beni öldürmek üzere elini bana uzatırsan, ben seni öldürmek için sana elimi uzatmam. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Sen hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenip ateşe atılacaklardan olasın. Zalimlerin cezası işte budur." dedi. Maide Suresi 27-29. ayetler. 3 diğer ümmetler, kalplerinden geçen düşüncelerden de sorumluydu. Bir günahı yapmaya karar verene, o günahı işlemese de günah yazılırdı. İslamiyette iyi bir işe niyet edildiği halde yapılamazsa, sevap verilirse de yapılmayan kötü işler için günah yazılmaz. Hadis-i şerifte, kalbe gelen kötü şey söylenmedikçe ve buna uygun hareket edilmedikçe affedilir buyuruldu. 4. Daha önceki dinlerde insan resmi ve heykeli yapmak günah değildi. Bunun için İdris aleyhisselam semaya çıkarıldıktan sonra sevenleri onun resimlerini, heykellerini yapıp yükseklere koydular. Karşılarında eğildiler, secde ettiler. İslamiyet resim ve heykel yapmayı yasak etti. 5. Diğer semavi dinlerde çok güç şeyler de emredildiği halde, İslamiyet'te emredilmemiştir. Mesela, İsrail oğullarına verilen hükümde, pislik diyen uzuv, yıkamakla temizlenmez, orayı kesmek gerekirdi. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi, bize de ağır yük yükleme ve bize gücümüzün yetmeyeceği şeyi taşıtma. Bekara suresi 286. ayeti. Bu ayet de gösteriyor ki önceki ümmetlere çok ağır yükler yüklenmişti. Peygamber Efendimizin hürmetine bu ümmete kaldıramayacağı yükler verilmemiştir. Dileseydi öteki ümmetlere yüklediği gibi bize de yüklerdi. Bu Resulullah'ın ümmetine Allahü Teala'nın bir ihsanıdır.